yirmi dokuz Eylül iki bin yirmi beş Pazartesi. Hüseyin Besli, Akşam Gazetesi. Önemine binaen bir kez daha Siyonizm'in kaynağı kuruluş meselesi iki. dört. Evanjelizm. A. Mesih beklentisi en güçlü Hristiyan mezhebidir, grubudur. B. İncil'in mesajının tüm dünyaya yayılmasını ister. C. İsrail'i desteklemenin tanrısal bir görev, bir sorumluluk olduğuna inanır. Zira İsa Mesih'in yeniden yeryüzüne gelmesini sağlayacak Armageddon Savaşı'nı Yahudiler yapacaktır. D. Katı bir İslam-Müslüman düşmanıdır. Çünkü Müslümanların Hristiyanlaşmasını imkansıza yakın görürler. Böyle olunca Müslümanlar İsa Mesih'in gelmesini riske sokarlar. Yani İsa Mesih'in kuracağı dünya krallığı için en büyük tehdittirler. Meselenin bugünkü evanjelizme evrilmesi İngiliz Protestanlarının, Kalvenistlerin geliştirdiği geri dönüş teknolojisi nedeniyledir. Bu teolojiye, teoriye göre Hristiyanlar, Yahudiler Filistin'e, Sion'a dönüp bir ulus devleti inşa ederek zamanın sonunu, kıyameti tetikleyeceklerdir. Yine bu teoriye göre söz konusu Yahudiler de Hristiyanlaştırılacaklardır. Ancak bu Hristiyanlaşmanın devlet kurulmasından önce mi sonra mı olacağı konusunda anlaşmazlık ortaya çıkınca meselenin tartışılması şimdilik ertelenmiştir. beş. Bugünkü İsrail Devleti'nin kurulma fikrini de ilk kez İngilizler yani Hristiyanlar ortaya koymuşlardır. bin sekiz yüz altmış altıda İngiliz Kitab-ı Mukaddes Cemiyeti Başkanı yedinci Shaftesbury Kontu Anthony Cooper ilk defa Osmanlı İmparatorluk sınırları içinde Filistin'de bir İsrail Devleti'nin kurulmasından söz eder. Daha sonra Şam'da konsolosluk görevi yapan Albay Charles Henry Churchill, bin sekiz yüz yedi bin sekiz yüz altmış dokuz bildiğiniz Churchill'in dedesi, Yahudi devletinden söz eder. Yahudilere alan açmak üzere Dürzilerle hareket eder. bin sekiz yüz yetmiş yedide İngiliz Başbakan sıfatıyla Benjamin Disraeli yazdığı bir mektupta elli yıl içinde Filistin'de bir Yahudi devleti kurulacağından söz eder. George Eliot, Daniel Dayron isimli yazdığı romanında bir Yahudi devletinin kuruluş öyküsünü anlatır. Bu da Charles Haddon Spurgeon bin sekiz yüz dört bin sekiz yüz doksan iki isimli Londralı bir papaz bin yılcılık teoriyi, teolojiyi bütün Avrupa'ya yayar. Dindar bir Hristiyan olmasına rağmen Siyonist Kongre'nin Theodor Herzl'den sonra başkanlığını, İsrail'in ilk başbakanlığını yapan Weizmann'ın da yakın arkadaşı Edward bin sekiz yüz yirmi yedi bin sekiz yüz seksen üç sahip olduğu büyük servetiyle Siyonistlere büyük destek olur. William Henry Heckler, Edwin Sherwin Wallace, Joseph Cowen vesaire gibi Siyonizme hizmet eden ve Yahudi devleti İsrail'in kurulmasını savunan birçok isimden bahsedebiliriz. Farkındaysanız hala işin içinde doğru dürüst bir Yahudi yoktur. altı.
Yahudiler Siyonizme uzun müddet direndiler. Çünkü Hristiyanların İsa Mesih'in gelmesi için Filistin'de bir Yahudi devletinin kurulması gerektiğine inanmalarına karşılık Yahudi teolojisine göre yeni bir Yahudi devletini ancak Mesih kurabilirdi. Yani önce Mesih gelecek, sonra devlet kurulacak. Bu direniş ta bin sekiz yüz doksan sekiz yılında Theodor Herzl'in birinci Siyonist Kongresi'ni toplamasına kadar sürdü. O tarihten itibaren daha önce de bahsedildiği gibi bir geçiş dönemi olarak Filistin'de bir Yahudi devleti, İsrail'in kurulması için Yahudiler topyekûn bir çalışma içine girdiler. O günkü dünya konjonktürünün de yardımıyla İsrail'i kurdular. Sözün özü, Siyonizm öncelikle bir Hristiyan teolojisi teorisi olup, İsrail'de özellikle İngilizlerin Hristiyan Batı'nın bir ileri karakolu, bir toplama kampı olarak kurulmuştur. Unutulmaması ve ısrarla takip edilmesi gerekense, lanetlenmiş Yahudilerden çok bugün Amerika'da sayıları yetmiş milyonu aştığı söylenen evangelistlerdir. Oku atacağımız hedefi doğru tespit etmezsek, ok bize dahi dönebilir. Aman dikkat!